Bu ne şamata, bu ne telaş. Zürafa sürüsü dehşete kapılmış. Çünkü böyle bir şeye o güne dek hiç rastlanmamış. Minik Gorfi'nin de küçük boynuzları var. Sürüdeki herkes gibi. Bir de yumuşacık bir zürafa burnu. Açılıp kapanır delikleri. Uzun boynu, yelesi, kuyruğu ve toynakları. Yerli yerinde hepsi. Ama onda bir şey var ki karıştırıyor ortalığı, ürkütüyor herkesi. Kahverengi benekli değil, şerit şerit Gorfi'nin derisi.
Zürafaların şeritleri olmaz,
diyor sürüden birisi. Biz benekli oluruz, diyor bir diğeri. Bu şeritler de nereden çıktı şimdi?
Sen gerçekten zürafa mısın? %100 emin misin? Söyle. Senin gibi biriyle hiç karşılaşmadık daha önce.
Zavallı Gorfi. Acaba o gerçekten neydi? Herhalde bütün sürü arkasından gülüyordu şimdi. Eğer beneklerin yoksa sana kim zürafa derdi? Ertesi sabah Gorfi kimse uyanmadan tek başına yola çıktı. Kendini yuvasında hissedeceği yeni bir yer bulacaktı. Acaba ben neyim? Ah bir bilseydim. Yoksa ben bir arı mıyım? Onların yaptığını mı yapmalıyım? Arılar vızlayarak uçuşuyordu. Hep birlikte havalandılar yukarı. Gorfi de vızıldadı onlarla birlikte. Peşlerine takılmak istedi. Çırptı uzun bacaklarını kanat gibi. Sonra bir sıçradı. Havada bir takla atıp diye yere çakıldı.
Arı olamam ben. Onlar gibi kanatlarım yok. Geçtim diğer her şeyi. Boynum uzun.